Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oğuz Akif ve bugün Minecraft serimizin 15. bölümünü çekiyoruz. Yanımda Mustafa ve Hasancan var.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar beyler.
Bakalım.
Biraz önce ışık tozuyla iksirin etkisinin arttığını fark ettik.
Manzara.
Level 2. Woohoo!
Yani kuvvet iksirimiz level 2 oldu. Daha doğrusu Mustafa'nınki oldu. Biz daha yeni yapacağız. Mustafa bize versene bir ışık tozu.
Işık tozu mu? Senin chest'te var, benim chest'te de var.
Tam bir...
Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Gel Akif, Akif gel, Akif gel. Chest daha demin hani diğer bölüm, önceki bölümde uğraştığım şey chest odasına. Akif hadi gidelim chest odasına. Tık. Chest odasındayız ve bunu chest odasına da yaptım My Sweet Home. Tık. Ev. Niye gidemedim? Tık. Ev. Heh.
Ben gittim lan, sen tıkladın.
<laughs>
Valla ben tıklamadım hiç. Garip.
Ben tıkladım ama en yakındaki oyuncu sen olduğun için sen gittin.
Tamam, ben chestimden alayım ışık tozumu.
Bir dakika kanka, ben şey yapmayı unuttum.
Hasancan sen yaptın mı iksirini?
Şu an yapıyorum.
Beyler ben bir şey...
<laughs>
Wow wow wow. Kuvvet artı 2.
Oha, ben koyduğum anda benimki de 2 level oldu.
Evet aynı anda koyduğun zaman oluyor da. Beyler iksir deposu nasıl iksir şeyi nasıl yapılıyordu?
Güzel güzel.
Ve beyler bir şey daha diyeceğim.
Evet.
Efendim.
Evet. Nasıl? Bir dakika ya. Abi bizde şey... Demir varmış.
Ben odunları chest kutusuna koyuyorum.
Nasıl Şişe nasıl yapıyorduk?
Ney?
Şişe nasıl yapmıştım ben geçen?
Şişe. Herhalde camı üçgen şeklinde mi dizmiştin?
Camı dizmiştim değil mi? Heh.
Oldu mu?
Cam evet hatırladım. Bir yapışta 3 tane çıkıyordu herhalde. Dın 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 dın.
Şeker yaptın mı?
Gelin beyler size hız iksiri yapayım gelin.
Bir de onun etkisini artırırız şimdi. Var mı sende ışık tozu?
Var var. Gel gel.
Geliyorum.
Ben yine de alayım ben.
Gelin abi yukarıya.
Geldim.
Bu bölümde liman yapacağız. Bu sefer yapacağız arkadaşlar.
Evet, bir iksirlerimizi tamamlayalım da.
Bunu Nether Wart'la mı garip iksir yapıyorduk?
Galiba.
Dın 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 dın. Bu ola dursun. Sonra ben şeker kamışını şeker yapayım. Beyler neye bakıyorsun?
<laughs> İnanılmaz bir biçimde inceliyor arkadaşlarımız şu anda. Hasan deli fişek gibi koşacaksın kanka. Garip.
Tamam.
Ben hiç çıkarmayın. Ben bütün her şeyi yapacağım. Redstone, ışık tozu falan hepsini ben koyacağım.
Şeker. Şeker neden koydun?
Hızlı olacağız Hasan. Uçacağız.
Wow wow wow. Güzel.
Alma Hasan.
Fişek fişek.
Olunca alma sakın. Tamam mı Hasan?
Tamam, niye alayım ya? Sen söyleyince alırım. Oo. Üstüne bir de
Bayağı güzel oldu ya. Bunları 3. seviye yapmak için ne gerekiyor?
Bak. Sen bakamazsın.
Şimdi bakamam ki.
<laughs> Hasan'ın zaten atıyor bakınca. Hasan hala alma kanka.
Evet, şu anda etkisini arttıracak. %40 mı olacak acaba?
%40 OP.
wow wow wow.
Ben kullanacağım arkadaşlar. <laughs>
Evet, bir ben de kullanayım da test yapalım.
8 dakika zaten oğlum.
Yarış yapılırız. Yaparız. Kim daha hızlı vites arttıracak?
8 dakika değil ki. 1 dakika 30 dakika.
Ney?
Görürsün şimdi.
Wow wow wow. Bu düşmüşle şey etkisi artınca o zaman tekrar koyalım. Ne oldu yarram? <laughs>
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 Harbi lan, öbürü de 1 dakika 30 olmuş.
Onu düzelttiniz be abi.
O zaman ilk önce etkisini artıralım.
Bakalım 3 dakikaya çıkacak büyük ihtimalle ya.
8 dakika.
Biz de bunu deniyoruz şu anda.
Wow wow wow.
8
Abi şey oluyor, arttırdığı zaman süresi azalıyor ama 1,5 dakikalık mı kullanmak istersin Akif? 8 dakikalık mı?
8.
Ya abi Nether'a falan gidersek bir sürü yaparız. İçiyorum ben abi.
Tamam. İç.
Aa,
Woohoo!
Tim. Evet beyler, şu an <laughs> hız testi.
ben içmedim daha. Benim biriktiriyorum.
Hırsız onları için birebir ama kenarda yazmıyor.
Bende yazıyor.
Ben de bukta kaldı. Dedim.
Ben Nether'a gidiyorum, hadi görüşürüz.
Siktir git. Akif gel biz de şey yapalım. Liman. Akif.
Efendim.
Aa, sen ne ara geldin buraya ya?
Ben şu an hızla meşgulüm.
Ya Akif. Deli gibi gidiyorsun değil mi?
Aynen.
Akif.
Bununla 100 metre koşularına katılacağım.
Üf. Aa bizim beyler, bizim bir sürü odunumuz vardı. Ne oldu?
Koydum ben chest'e altın.
Ha şeydeydi, chest odasındaydı, dur.
Ne güzel la bura. Ben level kasıyorum.
Ben bunu alıp koşacağım. Woohoo! Akif nereye yapalım limanı?
Bilmem.
Burası
Ya insan tırsıyor biliyor musun burada kaybolurum diye.
Biraz daha şey olsun ya. Hatta çiftlikten çıkalım lan limana.
olur. Benim hızım varken ben çiftliğe ışınlanmam. Ne koşuyorum be abim. Abi çiftliğin neresinden abi bayağı büyümüş ama şey.
İşte ben <laughs> çiftleştirdim bayağı yani.
Abi çiftliğin neresinden çıkacaksın ki bu limanı?
Kalaycı.
Efendim kanka.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Giriş yerimi kaybettim.
Salaksın, yapacak hiçbir şeyin yok.
Yemin et.
Yes.
Öleceksin Hasan.
Bir şansım var ama
Ne?
bana yalvaracaksın. O zaman söylerim.
Ne? Ne?
Biz Nether'a gidip Nether'a bizim yanımıza ışınlanman gerekiyor.
<laughs> Lütfen kalaycı.
Akif bir Nether'a git de ben de liman yapayım. Faruk'un önüne mi yapayım ya? Akif.
Sana kalmış.
Biraz şey de yapabiliriz hani biraz portum gibi ilerleriz. Bunun gibi.
Evet.
Sonra bir genişleme de olabilir.
Hasancan ışınlan lan bana.
Dur geliyorum.
Bu tarafa yapalım.
Hop. 13 level oldum. 6 levelken.
Ya yine burada doğduk be aman.
Oranın koordinatını alın. Neyse. Abi orayı hatta kırın, obsidyenleri çalın.
Ha, elmas bulma niyetiyle kazıyorum.
Orada bir dolaş Hasan sen.
Efendim?
Orada biraz dolaş, elmas falan bulursan.
Abi Hasancan'dan kaçmak için çok gizli bir yer yaptım.
Neden ben?
Akif şunu kırsana ya.
O değil, şimdi ben sana ışınlanabilirim yani.
Işınlan, ben zaten o yerde değilim.
Mal gittiğin zaman ışınlanır. Hileleri mal hileleri kapatırız.
Wow wow wow, tespite gel.
Hileleri kapatırız.
Kicklerim amına. <laughs>
Akif.
Ne?
Please. Çit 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 çit.
Çit mi?
Yap.
Kaç tane?
Birazcık lazım işte ya, bir 20 tane.
Hadi be çık hadi.
25 25 30.
Birazcık ya.
30.
25-30 tane.
Ben buradan şu şekilde genişlerim abi.
20 tane var.
Hayırlısı.
Biraz daha yapıyorum.
Biraz sinir bozucu çakıl taşlarını hiç sevmiyorum ya.
Bir.
40 tane var. Yeterli mi?
Yeterli.
Videonun herhalde 10 dakikası gidecek bizim iksirler bitince.
<laughs> Tespit. Akif. Birazcık bot yapsana.
Bot.
Yes.
Yapalım. Evde var da Hasancan'ın botları.
Hasancan'ın botlarından istemiyorum ama ben.
Vay be.
<laughs>
Hasan ağlıyor arkadaşlar. Hasan ağladı, prim yapalım hadi. <laughs> Abone olun bize lütfen.
Yapma böyle şeyler halacı.
Yaptım. Chest'e mi koyacağız?
Yaptım bile.
Ya da hepsini park edeyim mi şuraya?
Bekle. Kal yanımda kal.
Hadi hadi elmas bulma niyetiyle amaçsızca kazıyorum.
Şuradan biraz. Aa.
Anca kömür bularım ben de zaten.
Kömür bularsın Hasan.
Bularım.
Son kömür bulacı. Şurayı da taşla gelsene biraz. Şimdi bak şimdi.
Kızıl taşı buldum, alayım mı?
Al kanka.
Alamıyorum, yerim yok. Şimdi alabiliyorum, tamam.
Ya. Kırsana ol şurayı. Al işte çıkamıyorum. Ölümle savaşıyorum. Oha buga bak. Abi bir bak girdi var ya. Çekil ha.
Oğlum arada sırada bana da giriyor lan.
Ney?
Wow wow wow.
Tuzak kapısı nasıl yapıyordu Akif?
Lan bir an elmas zannettim ya.
6 şeyle dizeceğim.
Mavi bir şey buldum. Bir an elmas zannettim.
Akif şuraya iki tane şey yap. Küçük kapı yapsana.
Tuzak kapısı.
Hayır normal kapıdan. Şuraya iki tane. Bir de bana tuzak kapısı ver biraz.
Beni dinleyen yok mu?
Buyur.
Yok.
2 tane. Başka?
Beni dinleyen yok mu?
Hayır şuraya şey kapı normal. Çit.
Tamam, sana tuzak kapısı verdim işte.
Tamam şimdi botları ver.
Beni dinleyen yok mu?
Botları ver. Botları ver.
Ben oraya bir bot attım herhalde ama.
Kaç tane?
Beni dinleyen yok mu?
Hasan sus sikeceğim ama ya.
Kanka ben bir şeyler buldum ama ben bunu bilmiyorum lan.
Kanka şey mi lapis lazuli mi buldun?
He, öyle bir şey diyor.
O 1.8'de çok işe yarıyor. Tamam Akif yeterli.
Kazmaya devam.
Aha elmas. İşte bu.
Güzel word.
İşte bu. Hem de iki tane.
No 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 no.
Aa 3 4. Oo!
Ya bak zombi geliyor.
Çok iyi.
Bak bak bak.
İşte bu abi. Taktiğim işe yaradı beyler.
Amına koyayım sabahtan beri uğraşıyorsun ya. Ben taklit. Ebenin ama.
He barcılı barcı bari.
Barsı bali barsı bali.
<laughs> Ve beyler yeni madenimiz hayırlı olsun. Kanka koordinatları aşağı yazıyorum.
Ne lan sanki?
Ya abi yapma gelme ya. Siktir git. Piç. Akif.
Efendim.
Yardımın lazım. Akif ne yapıyorsun?
Ve Ender Bey.
Ya gelme Creeper ya. Bok var amına kodumun çocuğu bok.
Geldi. Orada patlarsa bir şey olmaz ama. Aa şimdi bir şey olur.
Amına kodumun doğurdu.
Hayır ya. Enderman şu an arkamda. Aa bana vuruyor. Git lan salak. İsteyen bana gelebilir ha. Çok dehşet bir yerdeyim.
Abi gelmiyoruz gelmiyoruz. Ne çaban var lan?
Ne diyorsun lan? Yeter lan artık.
Ay.
Çok güzel taktik.
Ya şunu itme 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 şunu. Ya şaka mı yapıyorsun? Çocuk geri zekalı mısınız ya? Ya siz sayılan veriyorlar bana ya. İtmeyin şunu ya.
Ne itiyorum lan?
Dur dur.
Bir şey itmiyorum.
Park edeceğim.
Ya abi. Akif seni sikerim.
Ve Ender Bey.
Dur. Dur. Yavaş yavaş.
Akif.
Oo, Ender gözü düştü.
Akif.
Efendim.
Şey lazım.
Ana alamıyorum ama. Yerim yok.
Tuzak kapısı koy.
Evet, Ender gözü düştü. Hayırlı olsun. Artık oyunu bitirme ihtimalimiz var.
Bir taneyle hepsini keşfederiz zaten.
Atınca kayboluyordu değil mi?
Hayır, bir ihtimal var yani.
Ne?
Atınca kayboluyordu değil mi?
Bazen geriye geliyordu da genellikle kayboluyordu.
Yok. Geri geliyor.
Geri gelmiyor.
Geri geliyor.
Ben neyimi bileceğim çocuk.
Evet, geri geliyor. Deneyelim mi?
Bak kaybedecek şimdi. Ben de bu...
Deneyelim mi?
Hasan. At amını dene.
Ne?
Dene dene.
Deniyorum lan, bekle dur bekle.
Madende denersen eline geri gelir.
Nerede?
Madeni deneme.
Ha, madende dener miyim ya?
Maden... Valla ben bilemiyorum Hasan, sen denersin.
Sen gör, bekle lan bekle. Şu madeni ben bir keşfedeyim.
Akif gelsene yardıma. Şu gizli kapıyı yapsan, gizli kapıdan zombiyi alırım.
Tamam. Başka? Şuraya da mı koyayım?
Nereye? Şu şekilde işte koy. Lan işte doldur aralarını full.
Ve iki tane creeper. Ve bir tane daha.
<laughs> Aşağıdan ne yapayım?
Ya bu ne lan böyle?
Wow. Nereye çık? Aa! İnşallah spawner bulurum ya.
Mustafa zombi geliyor.
Ya inşallah spawner bulurum valla. Orada mısınız? Ses verin.
Yerimdeyim.
Yerimdeyim.
Anlaşıldı, tamam.
Ortaya da şey koy. Ne yapak ortaya da?
Hadi be, bir spawner bulsam yeter ya. Sadece sandık için ya.
Şimdi kır şunları da. Ölüyorsun lan. Şuraya da aynı şekilde yap da Akif. Akif gidiyor.
Bom.
Akif sadece altını kıracaktın kanka.
Örümcek.
Koy yine şey kapısına.
Creeper.
Abi oraya taş koyuyordun da.
Merhaba dostum.
Ha?
Oh lan.
Buradan geçilebiliyor mu?
Kanka hallederiz ya. Lan liman işte, biz buradan çıkmayacağız ki. Şey yaparken şurayı da kırarız.
Kalaycı bir de iki tane daha elmas buluyormuşum.
Olabilir.
Ne sevinirim lan.
İki tane daha bulursan ne olacak?
Pustum ha, seni öldüreceğim. İki tane daha bulursan kendime zırh yapacağım.
Anasını ama. Aha zombi öldü. Nasıl öldü o?
Oğlum burada kesin bence spawner var.
Akif.
Oğlum nasıl saldırıyorlar lan öyle?
Akif şuraya da aynı şekilde yapsana. Akif aynı şekilde şuraya da.
Lan insan düşmanına böyle saldırmaz.
Ya bak ben bunları sikeceğim. Siktir lan. Amına kodum.
Akif şuraya da aynı şekilde şunun gibi yapsana.
İp lazım olur mu, alayım mı?
Al alayım.
Oğlum madene zırhımla gelmişim ya. Tamam yeterli. Sus.
Tamam Hasan kardeşim abicim, Hasan abi. Hasan abi, abi lütfen dövme ya beni. Lütfen abi ya. Hani ben bir hata yaptım, affet abi.
Ne diyorum?
Darlığa bak ya.
Anlamadım oğlum.
Sus lan.
Bunun devamı <laughs> sen baskette göreceksin.
Devam biraz üstü.
Neden böyle olmak zorunda?
Neden?
Evet, ikinci elmas deneyişi. Elmas bulma yöntemini söyleyelim mi Oğuz?
Hayır. La abi zaten ya 9'a ya da 11'e inin yapın amına koyayım. Bunu bilmeyecek ne var? En çok 19 9 10 11 abi.
Hayır, benimki kesin oğlum.
Bir şey.
Bununki cidden kesin çıkarıyor ama.
Akif şuralara şey koysana mesela.
Bak oğlum kesin bak.
Bir şey falan. Ben de bir tabela alıp geleyim.
Bak kesin diyor.
Tamam Hasan anlat.
Anlatıyorum.
Anlat kanka.
Arkadaşlar Y'ye 14'e kadar inin. 14'ten sonra sağa doğru.
15 adım gidin.
<laughs> Hayır.
<laughs> Cidden öyle bir şey ama.
Hayır. <laughs> 14'ten sağa doğru tek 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 siz sığacağınız şekilde kazın.
<laughs> 15 adım gidin.
İlerlerde kesin ya alev ya da elmas buluyorsunuz.
Alev bulursanız yaraklara geliyorsunuz arkadaşlar. Ama elmas bulursanız sevinçten yarrak oluyor.
Alevin yanında kesinlikle elmas oluyor.
Alevin yanında beni küfür ettiriyor burada ya. Yaşa Hasan.
Ve işte bu.
Bir elmas daha mı?
Evet.
Kaç tane oldu?
2.
Bakıyorum. 6.
Oo, wow.
Yatağıma ben ne yapmışım? Ne olmuş? Heh.
Güzel lan. 6 tane de kendim artık zırh yapabilirim.
Ben ne yapacaktım? Ben ne yapacaktım Akif?
Bilmem.
Tabela almaya çıktıydım ben. Akif sesin azaldı, konuş.
Şimdi.
Yeah.
Tamam. Miami Style.
Yine sesin az. Şimdi nasıl amına kodum diyor.
Dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun? Kaç dakika oldu beyler?
Çok.
Hadi gel de bitirelim.
Ben farmımı yapıp geliyorum.
Ve ben yine şu Lapistus'u buldum ya.
Pıs pıs.
<laughs>
Yok amına.
Lapistus? Yeah.
Pıs pıs ne ya?
Lapistus aynen oğlum. Aha. Yine bir şeyler buldum.
Akif şuralara da koysaydın keşke meşale.
Hayırlı olsun.
Abi bu nasıl bir bug'tır?
Hayırlı olsun.
Ben ne oldu?
Buldum.
Alamıyorum.
Ney?
Bir maden daha.
Abi tohum alamıyorum.
Ve inşallah
Hasan oranın koordinatını yaz ya da biz burada bitirelim videoyu.
Abi siz bitirin. Ben farm yapacağım. Bitir.
Nasıl?
Ben farm yaparken siz bitirin. Lan ben bunları niye alamıyorum? Bak sinirleniyorum. Sikeceğim oyun.
Bak is the
Dostum şu an videoyu sen çekiyorsun, bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Hasan sen
Oğlum hadi lan bir tane daha bulayım lan.
Akif limana git ve limanın koordinatlarını bana söyle. Yerindeyse dur.
Ben
Boş ver. Ya da neyse söylesem mi? Git limana söyle lan bana koordinatları.
tamam, bir saniye.
Bakayım.
Tüh, hız iksiri de bitti.
Yeni mi bitti lan?
Yok lan.
Game mode'a geçtim ben. Söyle limanın koordinatları. Tam ortaya geç.
Aa, eksi 185 63 134.
Evet.
Evet.
Bekle Akif.
Yayında mıyız?
Yayındayız hocam. Videoyu bitirmedin değil mi sen?
Yok.
Bekle. Bekle bekle geliyor. Aa.
Oo.
Bekle Akif.
Ben Demir abi.
Bekle geliyorum oraya. Heh. Bunu nereye koyalım?
Bak ya bak ya. İlla öldüreceksin lan değil mi beni?
Akif.
Hı.
Neredesin?
Arkandayım.
Arkamda mı?
Arkamda mı? Aa ölüyorum. Hayır.
Abi ses şu an kısık geliyor mu?
Sesin iyi senin.
Tamam.
Ağlama.
Öldün mü lan?
Evet.
Senin var ya.
Oğlum tam da ışınlanmıştım lan.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere fazla gurur göte vurur. Konu kilit.
Oğlum lan eşyalarım nerede benim?
Orada.
Hani nerede?
Orada.
Hani?
Sen bize ışınlanmadın mı ki? Işınlandın mı sen bize?
Oğlum tam ışınlandım öldüm bak.
Akif'tedir o zaman. Akif.
Ana hayır yok tam ölmüşüm ışınlanmışım ya.
Akif.
Efendim.
Şeyi söyle.
Ney?
Evin tam ortasını. O şeydeki gibi T, P, P söyle.
Bir saniye.
Akif neredesin?
Çabuk. Çabuk hocam.
Abi eksi 198 64 164.
Of ya.
160.
Bütün her şeyim gitti ya. Lanet olsun.
Hasan altta sen bir koordinat yazmıştın. Ona bak. Oradadır.
O hangisinin koordinatıydı Hasancan?
Evet. Oğlum o başkaydı lan.
Sen nereden gittiğini hatırlıyor musun oraya?
Hop. GG. Hadi
He?
Gibi.
videoyu bitirelim. Videoyu bitirelim.
Gibi.
Hasan'ın itemleri alırız hadi. Gel Akif.
Hı.
Ya da ben direkt burada bitireyim. Gel, neredesin Akif?
Yanındayım.
Arkadaşlar neredesin? Ay hak. Neredesin lan Akif?
Oğlum arkandayım.
Bug'a girdi oyun, neyse. Ben bitireyim.
Buraya bak, buradayım bak, görüyor musun beni?
Hayır.
Nasıl görmüyorsun lan?
Bug girdi bak, neyse. Videoyu
Dur sikeyim o zaman şunu. Ha.
Abi ben, lan dur. Bitiriyorum hadi, bitiriyorum videoyu. Bizi izledi. Of. Dur hadi. Bitireyim. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Güzel şeyler yaptık bugün. İyi günler, iyi oyunlar.